Matematik Vlog serisi gün 39, beğendiğim soru ekranda. Arkadaşlar burada durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz. Çözemeyen arkadaşlar için çözüme geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar sorunun şurada bir açıklama kısmı var. Açıklama kısmını şöyle sol üst köşeye aldım ve birazcık büyüttüm. Demiş ki ABC eşkenar üçgen. Tamam, bunu birazdan kullanacağız. ACD doğrusal demiş. Buraya da bir tik attım. AE 10 demiş. Zaten arkadaşlar soruda bize bundan bahsetmiş. DE X diyor. DE X burasını soruyor bize. Burayı da biz işledik arkadaşlar. Şimdi şöyle soruyu bir tık ben daha görünmesi kolay olsun diye büyüttüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgen verilmiş ve herhangi bir şey verilmemiş. Bu tip sorularda acaba benzerlik var mı diye araştırmam gerekir. Arkadaşlar ABC üçgeninde bir benzerlik arayacağım. O yüzden öncelikle açıları yazmanız lazım. 60 derece. Şuraya alfa dedim. Şuradaki arkadaşlar şöyle bu kısma da 60 eksi alfa dedim. Burası 60. Başka arkadaşlar bildiğim açı. Bir de şurayı biliyorum 120. Başka bildiğim hiçbir açı yok. Arkadaşlar üçgenlerin açılarını şöyle yana yazayım. Hani benzerlik nasıl aranır kısmına. Mesela burası 60. Şurası da arkadaşlar aslında belli. Onu da yazayım. Orada 120 eksi alfa. 120 eksi alfa. Arkadaşlar böyle bir üçgen yok gibi. 60 eksi alfa 60. Şurayı da arkadaşlar alfa artı 60 diye yazabiliriz. 60 artı alfa. Hani burayı da biliyoruz 60 artı alfa. Arkadaşlar böyle bir üçgen de yok gibi. Bir de arkadaşlar şurada bir üçgen var ama bunların da açılarının hiçbirisi belli değil. Yani açılarla gitmek çok mantıklı mı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir işlem yapıyorsunuz. Bu açıları, şu açıyı siliyorum arkadaşlar. Diyorum ki burada 120 var ya. Ben tekrardan 120 yapmak için E'den arkadaşlar ne yapayım? Bir tane nereye? AB kenarına paralel çekeyim. Buraya arkadaşlar M diyeyim. Bakın arkadaşlar bu paraleli çektikten sonra aynı yöne bakan açı, yani buradaki açıyla buradaki açı birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Hocam burası o zaman bize ne oldu arkadaşlar? 60 60 60, yani eşkenar üçgen oldu diyorum. Şimdi şuradaki açı nedir arkadaşlar? 120 derece. Şimdi arkadaşlar bir harflendirme yapalım. Rengi değiştireyim arkadaşlar. Maviye geçeyim. Bakın arkadaşlar şuraya B desem, buraya A desem, burası benim için nedir? B'dir. Bu bir eşkenar üçgense bir kenarı, yani mesela CB'yi ne bulmuş oldum arkadaşlar? A artı B bulmuş oldum. Hocam şurada da MCE üçgeni de eşkenar üçgen bulmadım mı? Evet, orayı da eşkenar üçgen buldum. CM uzunluğu benim için A olacak. O zaman hocam MA uzunluğu B'dir. Hocam burası ne oldu? A oldu. Şimdi arkadaşlar şu üçgene bir dikkatli bakalım. Hemen arkadaşlar şöyle yan tarafa çiziyorum arkadaşlar o üçgeni. M var.
Kenarlar şöyle yazacağım. M var, A var, E var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar AME şu açı 120 derece. Yani şuradaki açıdan bahsediyorum arkadaşlar. MA'yı ben B dedim. ME'yi biliyorum arkadaşlar. A. Buraya A dedim. AE'yi arkadaşlar soru bana 10 vermişti. Bir de arkadaşlar şu üçgeni dikkatlice bakalım. Şu yıldız attığım üçgene bakalım. Hemen onu da yan tarafa çiziyorum arkadaşlar. Rastgele. Şöyle arkadaşlar C var. D var. E var. Arkadaşlar bakın D, C, E açısı yani şuradaki açıdan bahsediyor. 120 derece. Hocam DC uzunluğu benim için B, CE uzunluğu benim için A, DE uzunluğu X. Arkadaşlar bir şuraya bakar mısınız? Şu iki üçgenine. Bu tabi özel bir hal. Şöyle arkadaşlar rengi değiştireyim. Mor yapayım. Bakın B var. B var. A var. A var ve 120 derece var. Arkadaşlar bu aslında nedir biliyor musunuz? Şöyle kenara yazalım. Kenar, açı, kenar benzerliğidir. Bakın arkadaşlar iki tane kenar biliyorum ve bu kenarları görmeyen bir tane açı biliyorum. Bu açının karşısı neymiş arkadaşlar? 10'muş. Hocam bu açının karşısı ne olmalıdır? 10 olmalıdır. X benim için arkadaşlar 10'dur. Güzel, tatlı bir kazanım sorusu arkadaşlar. Kenar açı kenar benzerliği öğrencinin zorlandığı bir benzerlik. Kenar kenar kenarda bunlardan bir tanesi. Bununla ilgili bir soru çözmek istedik. Beğenirsen arkadaşlar destek olursun. Yorumlarda farklı bir çözüm bulduysan bahset. İyi çalışmalar.